Selamun Aleyküm. Yeni bir video daha paylaşacağız. Bu videonun amacı, konusu ne? Hayvanlara bakınca nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi 4 tane yavru aldı. İkisini, üçü kendi yavrum, birisi de bir arkadaşın hediye ettiği temel yavru. Onlar düzeldi şimdi. Hepsini göstereceğim. Videomuza geçelim. Bismillah. Bakın. Gel oğlum. Yüzüne hiçbir şey sürülmemiş. Kendim bakımlı olan kızarı. Görüyorsunuz. Şimdi bunun neşesine bakacağız. Tek tek izleyeceğiz. Önce bir hava güneşli. Hafif ıslatacağız hayvanları salarken. Şöyle bir kanal altına yaparsınız. Şu şekil. Tut bu elinle. Al bunu. Şöyle bir kanal altına yap. Şu şekilde eşe salacağız. Şu şekil. Görüyor musunuz? Nasıl kızardı? Gel. Bak hiç şey sürmemiştim. Görüyor musun? Yavru böyle bakılacak. Bakacağım bak. Bu idman yapar. Bakarsan horozun 10 numara olacak. Görüyor musunuz? Kıpkırmızı. Öyle vazelinle, limonla olan kızarıklık değil bu. Orijinal kızarıklık. Bakımın kızarıklığı bu. Dikkatinizi çekerim. Bak fark burada. Çoğusu böyle atıyor resmi. Yüzüne sürmüş vazelini, limonu, kıpkırmızı olmuş diyor, kızarmış diyor. Yok. Bak hiçbir şey sürmedim buna. Sadece gözünün önünde suyla ıslattım bunu. Bak. Hepsini tek tek göstereceğim. Bu videonun amacı, hani diyorlar bizde olmuyor. Oluyor kardeşim bak, bir yavru tesadüfen iyi yaparsın. İki yavru ama bak dördü öyle olmaz. Neyse bunu bırakalım. Gel paşa. Gel. Onu bırakalım. Aferin benim oğlum. Gel. Gel. Şimdi paşa. Hop. Babasının kuşu. Buyurun. Bak kendi kızarıklığı. Dikkatinizi çekerim. Hiçbir şey sürülmemiş ona. Şimdi suyla ıslatacağım. Göreceksiniz.
İşte böyle havalarda güneşe salarken yapacağınız şey şu. Hafif yüzünü ıslatın. Bak. Orada nasıl oluyor? Şimdi kızarıyor bak. Sür kanadı altına. Al suyu. Güneşten fazla yanmasın. Gel paşam. Sür böyle. Bir de hafifçe böyle kıçını ıslat. Bu yeterli. Bu kadar basit. Sal güneşe, bir saat gezecek. Ben şimdi gezdirmeyeceğim. Aferin oğlum. Bak şimdi. Görüyor musunuz? Şimdi tavuk bıraksam kendine zarar verecek. Bırakamıyorum, koşturacak. Ayaklarını bir yere vurur. O yüzden tavuğu bırakmıyorum. Tavuk olursa zaten şu anda yerinde asla durmaz. Bunlar Temmuz 1 yavrusu. Gruplarda paylaştım. Herkes biliyor. Grupta izleyenler. Bak nasıl oldular. Bu yine söylüyorum. Bakımın kızarıklığı. Limonun veyahut da bacağı tüy yolmanın kızarıklığı değil. Vazelin kızarıklığı değil. Nasıl olmuş? İşte bu. Kardeşler her şey elimizde olan bir şey. Her şey elimizde. Gel paşa. Hop. Ah, gel. Bunu da gösterdik. Sırasıyla ilk 3 yavru benim. Son çıkaracağım yavru da arkadaşın hediye ettiği yavru. Gel. Şimdi buna bakalım. Gel aslan. Bu da kendi Japonumun oğlu. Bir arkadaşıma bunu baba hakkı verdim. Sonra hastalatmış, temri olmuştu. <coughs> Bak hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey sürülmemiş buna. Bak yine söylüyorum. Kendi kızarıklığı. Ne limon sürdüm veyahut da ne şey sürdüm. Vazelin sürdüm. Başka hiçbir şey yok. Bakım kızarıklığı. Aldığımda bembeyazdı bunlar. Videoda daha çok gördünüz. Şimdi suyla yıkayacağım. Onu da biraz öyle salacağım. Güneşe salacağınız zaman yapacaklarınızı gösteriyorum. Bak bunları günde bir saat saldığım zaman yaptığım olay bu. Şimdi bunun idman yapmış, üst gagası hava yapmıştı, gelmiş. Farkındaysanız uzamış, onu alacağım. Ama zamanı var. Altı biraz daha doldursun. Ondan sonra alacağım. Oğlum. Görüyor musunuz? Elde bile durmuyor neşesinde. Bakın işte böyle bir şey. Buyurun. Bak. Şimdi ıslattık.
Hop. Ben sevmem böyle kanadını görmesini. Buyurun. Bakım kızarıklığı böyle bir şey. Bunu sadece limon sürüp yüzünü kızartıyorsunuz böyle kıçını veyahut da boynunu hazır olduğunu zannediyorsunuz. Değil kardeş. Bakım kızarıklığı olacak. Önemli olan bu. Bak hepsini tek tek gösteriyorum size zaten. Hiçbir şey, Allah şahit bir şey sürmedik bunlara. Bak üstüne hepsini çıkardığımda söylüyorum. Bu bakım. Git yakından çek kızım. Kızarıklığına bakın. Bir şey sürülmüş yüzüne bak, su sürdüm. Ya. İşte bu. Bu videoyu paylaştım. Hani bazıları görsün, özenti olur da belki bakar hayvanlarına. Bu şekilde hazırlar da öyle güzellik yarışmasına götürürsünüz, koşturursunuz, idman yaparsınız. Böyle yapacaksınız idmanlarınızı. Hoppa, gel. Şimdi bunlar üçü benimdi. Bir tane bir arkadaşım. O da temelindi. Ölü vaziyette aldık. Onu da götürdük. Şimdi bu da arkadaşım bize hediye etti. Gel. Sert tüylü bir horoz. İyi bir yavru. Ama görüyorsunuz bir benim yavrularıma bakın. Bir de adamın. Aynı idman yapmışlar. Az önceki Arap'la. Şu yavru alırken iyi olabilir ama iş bitti. 2-10 dakikası var ama haşat olmuş. İdman yapamaz. İşte önemli olan iyi olması değil. İyi olurken de böyle palet kanat, yumuşak bir çıkarmak. Şimdi bunu da ıslatacağız. Bunlar temriydi, bembeyaz olmuşlardı. O tavuk tüyünü sahibine teslim ettik, düzelttik. Şöyle bir ıslatırsınız. Tut göğsünden. Islat şöyle. Güneşe her saldığınızda bunu yapın. Horozunuzu sıkarsınız. Kuyruğunun dışınızı böyle ıslatın, kızarsın. Konuşmaları duyuyorsunuz zaten. Gel, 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 gel. Aferin. Aferin. Görüyorsunuz değil mi? Bakın kızarıklığı. Aldığımda bembeyaz. Yürümekten acizlerdi bunlar. Bu benimle hiçbir alakası yok. Sevdiğim bir arkadaşım iyi bir horoz. İyi bir yavru ama ne yazık ki sert tüylü. 2600 ama 3300 boy var.
Bak güneşe yine tekrardan tekrar bahsediyorum. Bazıları yanlış anlamasın. Güneşe saldığınız zaman hayvanlarınızı, hazırladığınız hayvanlarınızı bu şekilde hafifçe ıslatacaksınız güneşte. Daha iyi kızaracak. Daha iyi sıkacak kendini. Böyle şimdi ben bunları fazla salmayacağım. Kapatacağım için ıslatmadım. Normalde baldırları alacağım. Bak horozu şöyle göstereyim. Islatacaksınız zaman. Şu şekil suyla ıslatacaksınız. Şu şekil olarak. Güneşi yediği zaman bu hayvan şu şekil. Islatacaksın bunu. Islatırken elini suya sokup bu şekilde yapacaksın. Görüyorsunuz değil mi? Ha, bunlar bugün deneyeceğim. Allah kısmet ederse bugün bunlar Arap yavrunun kiloları her şey denk. Bunları bugün bismillah bir koşturacağım. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım size. Bir de kapatmadan önce sorularınız çok oluyor. Messenger'dan oluyor. Ben YouTube'dan sorun diyorum ama YouTube'dan o kadar soru gelmiyor. Gelen var ama çok az. Eğer isterseniz şöyle de yapabiliriz size. Canlı yayın yapıp herkese uygun bir gün. Herkes burada isteyen varsa yorum bölümüne, like bölümüne, link bölümüne neyse artık da yazar. Bir gün ortalama herkesin ortalaması müsait olduğu zaman da ben burada bir canlı yayın yaparım. Herkese canlı bağlanırız. İstediği soruyu hayvanlar üzerinde canlı gösteririz, sorusuna cevap veririz. Ama siz de isterseniz onu demeye çalışıyorum. İstiyorsanız yorumlarınızı yazın. Hiç kimse aksatmasın. Canlı yayın yapalım. Sorunuza canlı canlı cevap verelim. Hem de siz de daha iyi anlamış olursunuz. Ama istenmiyorsa çekmeyiz. Ha, milletin isteğine bağlı. Görüyor musunuz? Bak bembeyaz horoz. Nasıl kızarıyor? Ya Allah bismillah. Arkadaşlar yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Eğer canlı yayın istiyorsanız hangi gün olduğunu burada toplu ortalamasını kararlaştıralım. Hem ben akşam çalışıyorum gece. 6'da işe gidiyorum. Gündüz istediğiniz saatte veya hafta sonları evdeyse pazar günü de olabilir. Yani size uygun saatimizi ayarlayalım. Canlı yayın paylaşalım. Herkesin sorusuna net cevap verelim. Ne sorarsa direkt konuşmuş oluruz, cevaplamış oluruz. Daha iyi anlaşılır. Neyse. Selametle kalın. Allah'a ısmarladık.